Ay, Asya'nın babasını gıdıkladım ve onu kapıyı açık bırakmasını sağladım. Şimdi girdim bakalım oyuncakları nerede bu kızın, hemen bulmam lazım. Burada mı? Aa, burada sadece kaydırak var galiba. Bakayım biraz daha bakayım, şu arkalarında oyuncak var mı acaba, bir bakayım. Aa, burada da balonlar var. Yok, ben balonlarla oynamayı sevmem. İşte burada odadaymış. Asya'nın oyuncakları buradaymış. Oynamam lazım hepsiyle.
Gel anneciğim içeri geçelim hadi. O da ne? Aa, Wednesday gelmiş anneciğim. İnanamıyorum, senin oyuncakların için mi geldi acaba? Ha, hep de senin oyuncakların için geliyorlar bunlar ya. Wednesday, sen Asya'nın oyuncaklarını mı ellemek istiyorsun, bakmak istiyorsun? Aa, baksın mı anneciğim oyuncaklarına?
Hı hı.
Baksana.
Paylaşalım.
Bir meraklı daha geldi. Benim kızım da hemen paylaşmak istiyor.
Araba mı?
Ne vereceksin Asya Wednesday'e? Baksana eli tam oyuncaklarının üstünde. Ne verelim?
Üzüm.
Üzüm mü?
Evet.
Oyuncaklarında üzüm var mı senin? Bir bak bakalım hadi.
Başka bir oyuncak da olur ya.
Ben yoktu diye hatırlıyorum anneciğim. Ankara'daydı onlar.
Hı hı. Sadece beni
Bak Wednesday de kurcalıyor, bak o da bakıyor.
ama benim üzümüm yok.
Yokmuş Wednesday üzümü. Başka bir şey ver annem. O zaten üzüm istemedi ki. Sen kendin dedin üzüm vereyim diye.
Evet.
Ördek ver, ördek ver.
Bu.
Ha evet, ördek olur.
Evet.
Tamam.
Sarı ördeğini ver. <laughs>
Ay, bir modelim.
Bak Wednesday, Asya o kadar paylaşımcı bir kız ki her gelene bir oyuncağını veriyor yani. Al hadi al sen de bu ördeği al bari. Ne yapalım?
Ben de yapamam.
Teşekkür ederim Asya'cığım, ben oynayayım biraz, getiririm sonra yine.
Asya da arabasını alsın. Bu ördeği Wednesday'e mi veriyorsun anneciğim sen?
Evet.
Ah, iyi hadi ver bakalım.
Hadi.
Verdin mi anneciğim? Aldı gidiyor bak, görüyor musun? Kapıya doğru gidiyor. İyi bari bu söz dinliyormuş. Kapıya doğru. Zaten bu Wednesday nereden geldi? Ben anlamadım ki. Asya sence nereden gelmiş olabilir?
Kış kapıdan oradan.
Dış kapıdan gelmiş. Aa, biz kapıyı açık bırakmadık ki. Yoksa baban işe giderken açık mı bıraktı yanlışlıkla anneciğim?
Neyse hadi ben gidiyorum, sonra görüşürüz.
Baba işe gitti de açık bir yaptı.
Açık mı bıraktı baban, ne yaptı? Aa, açıktı değil ama ben.
Gıdıkladı.
Babanı mı gıdıkladı yoksa? Hii, babanı gıdıkladı.
Gıdıklanmış mı?
Babanı gıdıkladı. Baba da kaçarak gitti. Kapı açık kaldı o zaman. Değil mi? <laughs> Neyse. Allah'ım yarabbim, Wednesday'i elimiz eksikti ya. Asya o da bir oyuncağını aldı gitti annem ya. Gel bakalım.
Evet.
Neyse ördek de gitti tüh. Belki sonra geri getirir. Oynar geri getirir annem, olmaz mı?
Olur olur.
<laughs> Oluyor oluyor. Asya'nın oyuncaklarını alıp alıp gidiyorlar ya. Bir uzaylı geliyor.
Neyse anneciğim bir şey olmaz, tamam mı? Getirir sonra yine, tamam mı anneciğim?
Evet.
Oynasın birazcık Wednesday. Baksana babanı gıdıklamış. İşe giderken baban da kaçarak gitmiş herhalde gıdıklanacağım diye. Kapıyı da açık bırakmış Wednesday oradan girmiş.
Böyle.
Evet baban öyle gıdıklamış.
Seni de böyle gıdıklarım.
Ay gıdıklama gıdıklama.
Değil mi?
<laughs> Ay Wednesday gibi gıdıklama sen de Asya. <laughs>
Oy.